Bismillahirrahmanirrahim. Biz geceyi ve gündüzü kudretimizin iki alameti yaptık. Rabbinizden lütuf isteyesiniz, yılların sayısını ve hesabını bilesiniz diye, gece alametini giderip gündüz alametini aydınlatıcı kıldık. İşte biz her şeyi açıkça anlattık. Kim İslam'dan başka bir din ararsa ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kim Allah'a ve Resulüne isyan eder ve Allah'ın sınırlarını aşarsa, onu da içinde ebedi kalacağı ateşe sokar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Nisa suresi on dördüncü ayet. İbn Abbas radıyallahu anhüma'dan rivayetle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İki nimet vardır ki, insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanır. Sıhhat ve boş vakit. Buhari. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed. Vaktimizi ve sağlığımızı imanla bereketlendirilenlerden eyle Allah'ım. Amin. Yeni videolar için takipte kalın, İzlediğiniz için teşekkür ederim.